Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, hepimizin e, kümeslerinde zaman zaman görülen ve ilgilenilmezse yavru ölümlerine sonuç veren bir durum bu. Şurada e, klasik bir hünkârı bir yavru var. Şu kuşu takip edin lütfen. Bakın gözlerini kısarak sürekli gözlerini kısıyor. Bakın görüyorsunuz. Sürekli gözlerini kısıyor. Hemen yanında onun kardeşi var. Kırmızı. Bakın o da aynı şekilde gözlerini sürekli kısıyor. Araba dikkat edin, baya baya gözlerini kapattı. Bu durum özellikle yavru güvercinde oluyor. Hatta hemen hemen e, sadece yavru güvercinlerde oluyor desek yeri. Neden? Bakın ikisi şu anda gözlerini kısıyor. Çünkü bu yavrular maalesef e, bir türlü su içmeyi, su içme yerini, kabını öğrenememiş. İkisinin de durumu şu anda ilgilenilmezse susuzluktan ölecek. Bu kuşlara çünkü anne babası artık bakmıyor. Yeme düştüler. Ee, ve şu anda susuzluk çekiyorlar. Şimdi ben e, tek kişiyim bu şu anda. E, elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Bakın aramaya başladı. Anne babası orada iki tane e, bir e, klasik hünkârı olan Arap Ozan ve arkadaki Öde Ozan. İstiyor onlardan. Yemiyor aslında, sadece su istiyor. Şimdi o yavruyu tutacağım ve hep birlikte göreceğiz. Yavruyu gidelim alalım. Yes. Heh, heh, heh. Şöyle kursağına bakıyorum. Kursağı yem dolu. Ama su içmemiş belli, gözlerini kamaştırıyor. Bazıları susuz kalırsa e, bu şekilde gözlerini kamaştırıyor. Bir kenara çekip oturuyor. Bazıları da insanın üzerine saldırıyor. Şimdi su kabını şöyle biraz daha aydınlığa getirelim. Bu arada telefonun da e, kaydı bir durduruyorum. Tekrar e, flaşını açacağım. Flaşı tek açtım şu anda. Yavruyu tekrar tutalım. Yavrunun hareketini iyi seyredin. Şuradan göstermeye çalışacağım size.
Bakın. Deli gibi su içmeye başladı yavru. Çünkü çok yoğun, çok uzun süre susuz kalmış. Şu an durakladı. Tekrar sokalım. Tekrar başladı içmeye. Diğer kardeş geldi. Kendisi geldi. Bakın. Arıyor suyu şu anda. Bakın bu da hemen. Oo, bu daha çok susamış. Kafayı komple soktu. Gözleri dahil. Kafayı komple soktu. Tekrar bir deneyelim. Bu arada Arap yavru kendi kendine arıyor artık suyu. Tekrar gördüğünüz gibi su içmeye başladı. Arap yavru tekrar geldi. Arap yavruyu bir daha sokalım. Diğer bakın yavrulara. Su içmek için gözleri açıldı şu anda. İkisinin de gözüne can geldi. Susuzluk böyle bir şey. Şimdi bu e, diğer kanat olanlar da şu anda arıyorlar suyu. Bakalım bulacak mı? Çünkü onlar da susuz. Yavru, yavrular yeme düşünce anne babası birazcık yavru, yavruları terk ediyor. Zaten bu sürede yeniden eşlendikleri için tekrar enseye alıyorlar. Arap yavru tekrar yanaşıyor. Bir de bunları deneyelim. Bakalım bunlar içecek mi? Sanırım bunlar suyu bulmuş. Çünkü bunlarda bir göz kapatma, göz, gözünü kısık tutma gibi bir şey gözlemlemedim. Bu da içmiyor. Ha, Arap yavru kendi kendine buldu suyu. Artık bu saatten sonra ona karada ölüm yok. Kendi kendine suyu buldu. Diğer kırmızı yavru henüz daha bulamadı. Arıyor o da. Hadi kızım. Gel bakalım.
Tekrar buna bakın, o da hemen yapıştı suya. İkisi birlikte şu anda su içiyor. Evet arkadaşlar. Yavru güvercinlerimize özellikle yaz aylarında dikkat edelim. Şu anda beş Mayıs iki bin on yedi. Bu iki yavruyu e, dikkat etmeseydik ya da bu bilgiye sahip olmasaydık yavrulara belki hasta diye ilaç verecektik. Belki de e, yavruları e, fark etmeyip yavrular bu şekilde e, hayatlarını kaybedeceklerdi. Yani çok çok bu yavrular bir gün daha susuzluğa dayanır. E, ondan sonra da e, susuzluktan iyice kötü olacaklardı. E, lütfen bu şekilde kümeslerinizde yavrularda gözü kısması ya da gözü kapatması gibi olaylar olursa yeniden su içiyorlar bakın. O kadar çok susamışlar ki dün bu şekilde değildi bu kuşlar. Bugün kümese geldiğimizde <laughs> bunlar da yanımıza geldi ikisi birlikte. Gel. Klasik hünkârı. Gel bakalım, bunun da tüyü var senin. Evet, tüyü de almış olduk. <clears throat> Yavrular. Yavrularınızda gözü kısan olursa e, mutlaka su kabının içine gagalarını sokun. Onlar rahatlıkla suyu bulacak. Hala su içiyor. Arap hala su içiyor. Vücudu çok aşırı derecede susuz kalmış. Gel bakalım, sen niye geldin? Paşa. Güzel bir kuş olacak bu da. Fakat bir kusuru var. Gagasının kenarında bir lekesi var. Bu da e, klasik hünkârda istenmeyen bir özellik bakın. Pardon, gözünün üzerinde bunun, yavrunun, erkek olanın gözü, gözünün üzerinde küçük bir lekesi var. Bu da su arıyor. Hadi bakalım siz de bulun suyu. Onlar su içmedi ama herhalde on, onlar şey yapmış. Şu yavru biraz gözünü kısıyor. Onu bir tekrar denemek istiyorum. Gel bakalım. Bir kere soksa kafayı. Bir yandan telefon tutmak, bir yandan da soktuk. Arap açıl. Evet, o yavru da su içmeye başladı. <laughs> Hatta yıkanmaya çalışıyor kerata.
Evet arkadaşlar, böylelikle e, güzel bir video paylaş, paylaşacağım. Buna inanıyorum. Güvercin besleyen arkadaşlar için faydalı olacağını düşündüğüm bir video. Yavrularım suyu görünce hepsi başına üşüştüler suyu. Bu arada German Owl yavru baya baya topladı. İki taneydi bunlar. Kardeşini kaybettik. Bu yavru kaldı elimizde. İnşallah düzelecek o da. Şu an çok inceden bir böyle kırgınlığı var gibi. O suyu biliyor. <clears throat> Bu şekilde. Yaklaşık altı aylık bir yavru. Bu yarışçı posta. İlk yumurtasını aldık. Klasik hünkârların annesi. Yine burada yatıyor. Bu da farklı bir kan klasik hünkârı. Arap kanatların üzeri kırmızı işlemeli olacak. Çam kabuğu gibi. Bu da güzel bir kuş olacak. Bu henüz tabi sadece annesi ve babası tarafından besleniyor. Şu anda beslememişler henüz. Birazdan beslerler. Yeni yemedik kuşları. Yavruların keyfi yerine geldi. Posta yavrularımızı da göstereyim size. Şunları biliyorsunuz zaten. Posta yavrularda dün markalarını takmıştık. Onlar da burada. Kara sinekli olacak bunların ikisi de. Çok güzel yarışçılar. Bunları da üreteceğiz. Şunun dişi, bunun da erkek olduğunu düşünüyoruz. İnşallah güzel kuşlar olacaklar. Sağ salim büyüyecekler. Hüseyin Nurcan abinin kuşları bunlar. Ondan almıştık damızlığını. Babaları şuradaki sazlı posta. Anneleri de hemen onun arkasındaki şu takım. Güvendiğimiz kuşlar. Yavrularını deneme fırsatımız olmadı henüz ama önümüzdeki e, yavrularda sevdiğimiz arkadaşımızın birinin kümesine koyup yarışlarda e, deneyeceğiz. Ya da ortak kolombodur denilen ortak kümeslerde göndermek istiyorum bir takım yavruyu. Ama bu yıl fırsat olmadı. iki bin on yedi yavrusu ilk defa bunları aldık. Onun dışında alamadık. Bu yavru Aralık yavrusuydu sanırım. Bakalım markasına bunun ne renk marka takmışız. Evet, bu Aralık yavrusu. Mavi, gördüğünüz gibi mavi boncuk var. iki bin on altı boncuğu. Arkadaşlar, e, YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yine e, Ee, YouTube kanalımızla birlikte w w w nokta mehmet hocam nokta com isimli web sitemize olan web sitemize olan ziyaretlerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.